Günaydın gençler. Evet, soğuk bir hava yaşasın. Artık uykumuz gelmeyecek. Gerçi yataktan çıkmayı başarabilirsek güzel. Ee, çok soğuk olduğu için yataktan çıkma arzumuz biraz e, istediğimiz gibi olmuyor. Çıkmama arzumuz had safhada. Çıkabilirsek, başarırsak, <laughs> elimizi yüzümüzü yıkarsak çok güzel ders çalışmak için gayet uygun. Evet, <clears throat> üç dört beş karma sorular. Kaldırma kuvveti orta derece sorulardan oluşan testimizdeyiz şimdi de. Ee, dünya yüzeyinde yapılan bir deneyde su dolu kaba bırakılan plastik oyuncak bir ördeğin suya batan hacmi ve suyun ördeğe uyguladığı kaldırma kuvvetinin büyüklüğü de F K olarak ölçülüyormuş. Buna göre başka hiçbir değişiklik yapılmadan aynı deney ayda yapılırsa V ve F K nicelikleri ilk duruma göre nasıl değişir? Önce bir tane ördek alalım. İsterseniz onu bir suya daldıralım. Tabii ki benimki bir havuz ördeği olmayacak. Şöyle bir örnek <laughs> gördüm. Ee, gördüğünüz gibi bu bir ördek, plastik ördek ve gayet güzel suyun yüzeyinde yüzüyor. Evet, bu ördeğe ne uygulanacak? Bir <clears throat> kaldırma kuvveti uygulanacak. İşte batan hacmi şuralarda bir yerde herhalde hayalen çizersem şöyle bir e, kaba taklak şu kısım bunun batan hacmiymiş. İçi boş olduğu için öz kütlesi o kadar küçük ki çok küçük bir batan hacim bunun dengede kalmasını ne yapıyor? Sağlıyor. E şu batan hacmin ortasından yukarı doğru bir kaldırma kuvvetini çizelim. Bir de yer tarafından çekildiği için yer çekimi kuvveti etki ediyor. O da ördeğin e, kütle merkezi yaklaşık şuralarda bir yerde olsun. O da buradan aşağı. Ee, ne deriz? Bu cisme, yani ördeğimize uygulanan kaldırma kuvvetinin büyüklüğü ağırlığının büyüklüğüne eşittir. Çünkü bunları topladığımda net kuvvetine çıkmalı. Sıfır çıkmalı. Net kuvvetin sıfır çıkması için vektörel anlamda F K artı G'nin toplamının sıfır olması lazım. Ne dedik? Bu durumda F K büyüklükçe demek ki G kadarmış. Zıt yönlü vektörlerin birbirini götürebilmesi için. Kaldırma kuvvetini hatırlayalım. Şu kısım bakın batan hacim V batan çarpı sıvımızın öz kütlesi çarpı yer çekimi ivmesi. Şu anda neye eşit? Ördeğin ağırlığına. Örneğin ördeğin ağırlığını nasıl bulurum? Onun kendi hacmi, yani bütün hacmi ve cisim çarpı cismimin öz kütlesi çarpı yer çekimi ivmesi. Evet, yer çekiminin daha küçük olduğu bir ortamda, yani ay yer çekimi bakımından yaklaşık dünyanın altıda biri yer çekimine sahip. Sonuçta hem kaldırma kuvvetini hem de ağırlığı yer çekiminin azaltması azaltacağı için e, ne derim, bir kere kaldırma kuvveti azalacak. G azaldığı için bu azaldı. Ancak eşitliğin sol tarafı azalırken sağ tarafı da azaldığı için e, şu oranda bir değişiklik olmayacaktır. Sıvının öz kütlesi değişmiyor, cismin öz kütlesi değişmiyor, cismin hacmi değişmiyorsa onun o zaman batan hacmi niye değişsin? Batan hacmine bize V kadar olsun demişti. Bu durumda ne olacaktır? V değişmeyecektir, sabit kalacaktır. Değişmez, azalır. Yanıtımız Bursa oldu.
Diğer soruya geçelim. <clears throat> Bir sıvının içinde bir cisme uygulanan kaldırma kuvveti cismin batan hacm kısmının hacmi ile doğru orantılıdır. İşte kaldırma kuvveti V batanla doğru orantılıdır diyorduk. Eşit hacimli. Şimdi hepsinin hacimleri eşit. Boşluksuz. Bunlar farklı maddelerden yapıldığı için öz kütleleri de birbirinden farklı verilmiş. dört D, iki D ve D olan K L C, K L M cisimleri verilmiş. Cisimler kütlesi iki D olan sıvıya atıldığında suyun cisimlere uyguladığı kaldırma kuvvetleri sırasıyla F K, F L ve F M olmaktadır diyor. Buna göre kaldırma kuvvetleri ile ilgili karşılaştırmalarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi bu cisimleri bir alalım. dört D iki D öz kütleli sıvıda pozisyon olarak ne yapacaktır çocuklar? Batacaktır. Yani dibe onu bir oturtayım. dört D battı, buraya geldi. Sonra bakıyorum iki D öz kütlesi sıvının öz kütlesine sahip olduğu için askıda kalan cisim olacaktır. iki D de şurada bir yerde askıda kaldı diyelim. Ha aşağılarda da yukarılarda da askıda kalabilir. Hatta dibe oturabilir ama dibe oturduğunda zeminin tepki kuvveti sıfır olmalıdır. Eğer askıda kalan bir cisimse. Hadi gözünüzün alışık olduğu gibi iki D'yi buraya yazalım, oturtalım. <clears throat> Ve D öz kütleli cisim iki D öz kütleli sıvıda öz kütle bakımından daha küçük bir öz kütleye sahip olduğu için bir kısmı sıvıda kalacak şekilde ne olacaktır? Dengeye gelecektir. Evet, son durumda bunlara uygulanan kaldırma kuvvetlerini bize kıyaslayın diyor. Üçüne de uygulanan kaldırma kuvvetini yazıyorum. Şu şekilde. Bir de bunların ağırlıklarını çiziyorum. Aşağı doğru ağırlıkları var. Evet. Şimdi gelelim kaldırma kuvvetlerini yazmaya. M cismi için batan hacmini bilmiyorum bakın. Aslında biliyorum. Hepiniz biliyorsunuz ki iki D'nin içinde D dengede kalıyorsa hacminin yüzde ellisi içeride kalacak şekilde dengede kalır ama hadi bilmediğimizi farz edelim. Ee, V batan çarpı D sıvı ne kadar? iki D çarpı yer çekimi ne kadar? G kadar. Ağırlığı nasıl yazarım? Bu cismin ağırlığı cismin tüm hacmi yani V olsun çarpı cismin öz kütlesi D çarpı G. Cisim dengede olduğuna göre bu ikisi birbirine ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. Eşit dersem o zaman eşitliğin sağlanabilmesi için bakın V batana ne gelmek zorunda? V bölü iki gelmek zorunda. Bu arada kaldırma kuvvetinin sonuçta M cismi için büyüklüğü ne çıktı? Cismin ağırlığı kadar. Yani V D G kadar. Şimdi geliyorum bu cismin ağırlığını yazmaya. Hacmi V kadarmış. Öz kütlesi iki D çarpı G. E, bu cisme uygulanan kaldırma kuvveti iki D öz kütleli sıvı çarpı G batan hacmi. Batan hacmi kendi hacmi kadar bakın. Sonuçta kaldırma kuvveti L'yi yazarsam ağırlığı kadar büyüklükçe iki V D G kadar. Şimdi sonuç olarak buraya geldim. Buna uygulanan kaldırma kuvvetini yazarsam, ha, başına diğerlerininkine F falan yazmamışım. Buna da yazmayayım. E, batan hacim yine V kadar. Sonra kaldırma kuvveti iki D öz kütleli sıvı tarafından uygulandı. iki D G. Ağırlığına baktım.
V kadar hacmi var. Öz kütlesi dört D çarpı G. E, bu nesnenin ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyük olduğu için M cismi ne yapıyordu hatırlarsanız batıyordu. Ta ki zemine oturana kadar. Zeminin tepki kuvveti de bu durumda ne kadar olmak zorunda? iki V D G kadar olsun ki ikisinin toplamı ağırlığa eşit olabilsin büyüklükçe. Evet, buradan da M'ye uygulanan kaldırma kuvvetinin iki V D G kadar olduğunu gördüm. Yani hacimler eşit olduğuna göre bize bilgi aslında şöyle demişti. Kaldırma kuvveti V batan D sıvı G olduğundan diyor. Sıvının öz kütlesi aynı, G aynıysa batan hacim ne kadar çoksa kaldırma kuvveti de o kadar çoktur. İki nesnenin gerek K'nın gerekse L'nin hacimleri, batan hacimleri birbirlerine eşit ve cismin hacmi kadar V kadar. Ancak M cisminin batan hacmi V'den, yani diğerlerinin batan hacminden nedir? Daha küçüktür. E, kaldırma kuvveti de bununla doğru orantılı olduğuna göre K'nın kaldırma kuvveti L'ye uygulanan kaldırma kuvvetine eşit. Bunlar da M'ye uygulanan kaldırma kuvvetinden nedir? Daha büyüktür. Sıraladığımızda da zaten görebiliyoruz bunu. K eşittir L demiş, doğrudur. <clears throat> L M'ye eşit midir? Hayır, değildir. L'ye uygulanan kaldırma kuvveti M'den büyük. Ve K M'den büyük müdür demiş. Evet, K'nın kaldırma kuvveti M'den daha büyük. bir ile üç doğru yanıtımız oldu. Yani Denizli'ymiş. Evet, biri Deniz Bursa bulmalıydık. Bulduk. ikiyi de Denizli bulduk. Doğru yapmışız. üç. Eşit hacimli, hacim bölmeli, özür dilerim, hacim bölmeleri eşit, her bir aralık birbirine eşit yani. Düzgün ve kendi içine türdeş olan K L cisimleri üst üste konularak. Şimdi burada kim K, kim L bir bakalım. Sanırım e, K'yı şöyle çapraz çizgilerden oluşturmuş. M, L'yi de böyle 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 şeylerden oluşturmuş. Yani ben L'yi şu kısım diyeyim. Bu L'ymiş çocuklar. E, üstte kalan da K. Üst üste konularak bir sıvı içine atıldığında şekildeki bir dengede kalıyor. Buna göre K L'nin üzerinden alınıp cisimler ayrı ayrı sıvıya bırakılırsa e, verilen durumlardan hangileri gibi dengede yine kalabilirler diyor. Sistemde bakın şu anda bir, iki, üç, dört birim hacme, yani ki onların her birine V diyelim, dört V'lik hacme sıvı tarafından uygulanan kaldırma kuvveti bu sistemin taşıyan kuvvettir. Yani iki cismin ağırlığı toplamına eşittir. O zaman üç kapta da şekilde cisimler dengede olduğuna göre ayrı ayrı bunlara uygulanan kaldırma kuvvetlerinin toplamı yine bunların ağırlıklarının ne olmalı? Eşit olmalı. Şu anda bakın sadece birinci durumdaki kaldırma kuvvetim L cismine uygulandı ve L cismine uygulanan kaldırma kuvveti her iki cismin de taşınmasını sağladı. O zaman ben ikinci şekilde gerek e, buna F K demeyeyim isterseniz, çünkü <clears throat> şöyle F diyeyim, birazdan şuradaki F'lerle karışmasın F K ile. Kaldırma kuvveti F olsun.
İkinci durumda gerek K'ya gerek L'ye uygulanan kaldırma kuvvetlerine baktığımda e, K'ya uygulanan kaldırma kuvveti bakın her üç durumda da yüzüne göre kendi ağırlığına büyüklükçe eşit olmalı. Ve L de her iki durum, üç durumda da hepsi de üç durummuş, iki durum yok. Üç durumda da yüzüne göre e, L'ye uygulanan kaldırma kuvvetinin büyüklüğü de onun ağırlığı kadar olmalı. O zaman e, demek ki F K artı F L dediğim G K artı G L'ye eşit olmalıdır. Yani sonuçta ben onu yukarıda buldum mu? Buldum. dört V D G kadar çıkmalı. Hmm, yani sonuçta batan, şimdi D öz kütlesi aynı, G aynı, sıvının öz kütlesi aynı olduğu için batan hacimler toplamı ne kadar olmalı demek ki dört V kadar. Şimdi bakıyorum bir V buradan bir V, bir V, bir V, aa bak uygulandı. iki V D G buna, iki V D G de buna uygulanmışsa bunların ağırlıkları birbirine eşit olabilir. Hacimleri farklı olduğu için öz kütleleri farklıdır. O yüzden batma oranları birinin iki bölü üç, birinin bir bölü ikidir yani. Burada bakalım K'ya bir, L'ye bir, iki, üç uygulanmış. Evet, bir V D G, üç V D G buna uygulanıyorsa toplamda dört V D G kaldırma kuvveti uygulanıyor demektir. Burada bir, iki, üç. Ha, şu anda bakın kaldırma kuvveti e, ağırlıklarına eşit olamadı. Yani üç numaralı kaptaki gibi bir görüntü oluşamaz. Buradakiler gibi uygulanır, olabilir. E, birinci şekilde tekrar ediyorum, K ve L cisimlerin ağırlıkları birbirine eşit çıkar. İkisininki de iki V D G, iki V D G kadardır. İkinci şekilde K'nın ağırlığı V D G kadarken L'nin ağırlığı üç V D G kadarmış. Evet, bu durumda bir ve iki olabilirmiş çocuklar. <clears throat> Dördüncü soruya geçelim. Üçü Ceyhan bulduk. İçi dolu ve suda erimeyen bir cisim taşma seviyesine kadar su dolu bir taşırma kabına atıldığında şekildeki bir dengede kalıyor. Cismin kap tabanına uyguladığı etki kuvvetinin büyüklüğü P olduğuna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi batmış, zeminde bir kuvvet oluşmuş. E, cismin zemine uyguladığı kuvvet P kadarsa zeminin cisme uyguladığı kuvvet de P kadardır. Ve bunu ne yapayım ben? Yukarı doğru P olarak çizeyim. Tamam. Bu cismin hissettiği bir kuvvet bakın. Zemin tarafından itiliyor. E, cisim yer tarafından da aşağı doğru yer çekimi kuvvetiyle çekiliyor. Bir de ne var? Tabii ki burada sıvı tarafından kaldırılmaya çalışıyor. Yukarı doğru bir de sıvının kaldırma kuvveti var. O zaman şuraya F K yazalım. Buraya da G yazalım. Şu anda bu sistem dengede mi? Dengede. Vektörel olarak F K vektörü artı zeminin tepki kuvveti P artı G toplamı sıfır olmalı. Çünkü net kuvvetin sıfır olması gerekiyor bir cisim dengedeyse. Bu da aynı yönlü olan F K ve P kuvvetlerinin toplamının G'nin büyüklükçe değerine eşit olması. Yani bunların zıt vektörler olması anlamına geliyor. Şu ikisinin toplamı eksi G kadar yaparsa o zaman bunları ne yaparım? G ile topladığımda sonuç sıfır çıkar. Başka bir deyişle F K artı P büyüklükçe G'ye eşittir. Her ikisi de mesela yirmişer Newton. Evet, kesinlikle doğrudur ifadesine tekrar dönelim. Kaptan taşan suyun ağırlığının büyüklüğü P'ye eşittir. Kaptan taşan suyun ağırlığının büyüklüğü her zaman ama her zaman Daima neye eşitti buradaki taşan sıvı ağırlığı? Kaldırma kuvvetine. Zaten konunun başında anlatımda ne demiştik? Bu cümleyi asla unutmayın. Bir cisme uygulanan kaldırma kuvveti o cismin varlığı yüzünden sıvı içerisinde yeri değişen sıvının ağırlığına eşitti. Yerini değiştirdiği sıvı yan tarafa taşan sıvı olacak. Çünkü bu kap taşırma kabı. Yükselen sıvı yok burada. Doğrudan taşıyor. Taşan sıvının ağırlığı dolayısıyla kaldırma kuvvetinin ağır, büyüklüğüne nedir? Eşit. Ee, şimdi ben bu ikisinin toplamının G'ye eşit olduğunu biliyorum ama bu ikisi arasındaki ilişkiyi bilebiliyor muyum? Hayır. üç olasılık var. Belki F K ile P birbirine eşit olabilir. Belki kaldırma kuvveti P'den küçüktür. Belki de kaldırma kuvveti B, P'den büyüktür. Yani bunları bilmiyorum, bunlar arasındaki ilişkiyi. Ama ikisinin toplamının G eşit olduğunu biliyorum. Soru işareti. Cisme etki eden kaldırma kuvvetinin büyüklüğü P'den küçüktür. Evet, bakıyorum P'den küçük de olabiliyor, büyük de olabiliyor, eşit de olabiliyor. Bunu da zaten bilemiyoruz dedik. Cismin ağırlığı P'den büyüktür. Evet, cismin ağırlığına baktığınızda buradan G'nin gerek kaldırma kuvvetinden gerekse P'den büyük olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. O yüzden cisim zaten ne yapıyor? Ee, kaldırma kuvvetinden büyük bir değere sahip olduğu için batıyor. Sonra nasıl dengeleniyor? İşte P'nin desteği sayesinde. Bu kesinlikle doğru cevap nerede? Genelde de yalnız üçü B'ye koymazlar ama koymuşlar. Bursa'ymış. Özdeş iki buz parçası ısıca yalıtılmış ortamda bulunan kaplarda şekil bir ve şekil ikideki gibi dengededir. Buna göre kaplara atılan buzun yarısını eritecek kadar ısı verilirse, bu ısı tabii sadece buza aktarılıyor arkadaşlar. Su e, bu alışverişten etkilenmiyor şu anda, ısı alışverişinden. Yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şekil birdeki buza etki eden kaldırma kuvveti azalır demiş. İki kapta da su yüksekliği değişmez ve şekil ikideki ipin gerilme kuvvetinin büyüklüğü azalır demiş. Bir düşünelim. Ee, birinci kapta buz ne yapıyor arkadaşlar? Yüzüyor. İkinci kapta ise iple bir şekilde dengeye getirilmiş, askıda kalır pozisyona gelmiş. Buzun özel bir durumu vardı hatırlarsanız. Doğada işte bizim e, buz, antimon, bizmut, germanyum ve galyum dediğimiz maddeler diğer maddelere aykırı davranıyordu. Ne zaman? Katı halden sıvı hale geçerken, hatırlatıyoruz şimdi. E bunlar doğada bütün maddeler düzgün genleşiyor bunlar hariç. Ne yapıyorlar? Katıdan sıvıya geçerken moleküller arası mesafe artıyor. Sıvıdan gaza geçerken de artıyor. Ama bu maddeler katıdan sıvıya geçerken moleküller arası mesafe artmak yerine azalıyor. Yani büzülme işlemi gösteriyorlar. O yüzden bahsettiğim maddeler katıdan sıvı hale geçerken, sıvı hale geçişlerinde onların katı hallerinin hacmi sıvı hallerinin hacminden büyük. Bu durumda öz kütle eşittir M bölü V yazarsam, eğer maddenin madde miktarı sabitken hacmi azalıyorsa, yani büzülüyorsa öz kütlesi ne oluyordu? Artıyordu. Yani o zaman katı hallerinin öz kütleleri sıvı hallerinin öz kütlelerinden ne olacaktır? Daha küçük.
Bu sebeple kendi sıvılarının içine atıldıklarında e, yüzer pozisyonda dengede kalacaklardır. Çünkü hacimleri, aman öz kütleleri nedir? İçinde bulundukları kendi sıvılarının öz kütlesinden daha küçük oldukları için. Buz için özel bir durum, böyle bir özel durum söz konusuydu. Hatta değerlerini de doğrudan bilebiliyorduk. Çünkü buzun öz kütlesi sıfır virgül dokuz iken e, suyun öz kütlesi birdi. Bu durumda birinci parçaya uygulanan kaldırma kuvveti, işte yani batan hacme uygulanan kaldırma kuvvetine baktığımızda buz için V batan çarpı D sıvı yani su çarpı yer çekimi ivmesi eşittir. V buz, buzun hacmi çarpı D buz, buzun öz kütlesi çarpı yer çekimi ivmesi. Böyle bir denge eşitliğini sağ yazarsam birinci cisim için, bu şu anda genel yazdığım değer. Suyun öz kütlesi bir, yer çekimleri zaten sadeleşti. E, batan hacmi bilmiyorum. Öz kütlesi buzun sıfır virgül dokuz yani dokuz bölü on çarpı e, dokuz bölü on dedik. Öz kütleyi yanlış yere yazdık. Buzun hacmi V buz kadar. Evet. Buraya da D buza dokuz bölü on yazdım. Bu durumda on tane V batan, içler dışlar yaparsam V buzun dokuz katına eşit oluyor. Şimdi benim yarısı eriyor dediğine göre soruda ben bunu mesela on santimetre küp alırsam beşinde işte zor bir işlem yapacağım için yirmi santimetre küp alayım. <clears throat> Buzun eğer hacmi yirmi santimetre küpse dokuz kere yirmi yüz seksen yaptı. Batan hacmi ne kadar olacakmış? on sekiz santimetre küp. Ha buraya on alırsak burası dokuz. Buraya otuz alırsak burası işte ee, ne kadar? Ne kadar ya? yirmi yedi mi yapıyor? Evet. Yani sonuçta onda biri dışarıda kalacak şekilde ne olacaktır? Dengeye gelecektir. O zaman yirmi santimetre küp buz varsa elimde, demek ki şu şekilde dengede kalabilmesi için sıvının içindeki kısmı on sekiz, hiç de öyle görünmese de yukarıdaki kısmı ikiymiş çocuklar. Ve benim şuradaki seviyem birazdan bir şey gösterecek. Bu kabın içinde başlangıçta suyun hacmini ne kadar kabul edelim? Mesela otuz santimetre küp olsun. O zaman otuz santimetre küpün içine on sekiz santimetre küp buz girdiğine göre dereceli silindirim şurada kırk sekizi gösterecek. Diğerinde de yirmi santimetre küp buzun iç, tamamen içeri girdiğini düşünüyorum. O zaman bu kapta da yine suyumuz otuz ise yirmi de içine girdiğine göre burası ne olacaktır? elli olacaktır. Tamam, ilk işlem bitti. Şimdi bunların yarısını eriteceğim. Yani elimde <clears throat> yirmi santimetre küp buzun, buzun on santimetre küplük kısmı suya dönüşürse, su olursa bu suyun hacmini biliyorum ben. Bu suyun hacmi Ne kadar olacaktır çocuklar? Bakalım. Ee, sonuçta iki maddede de ne aynı? Madde miktarı aynı, kütlesi aynı. Buzun kütlesi suyun kütlesine eşit olmalı. Ne kadar buzum eridi? on santimetre küp. Ben kütleyi nasıl yazabilirim? Bakın yukarıdan gördüğünüz üzere D çarpı V şeklinde. O zaman geliyorum buraya. D olarak buzun öz kütlesini yani dokuz bölü onu yazıyorum. on santimetre küpte hacmi var. Şimdi suya dönüştü bu. Suyun öz kütlesi ne kadar? bir. O zaman suyun hacmi ne kadar olacaktır? Fıçık fıçık dokuz santimetre küp su olurmuş. Ha, yani aslında bu durumda yirmi santimetre küpü eritseydim on sekiz santimetre küp su oluşacaktı. Yani aslında batan hacim kadar hacimdeki buz kütlesi suya dönüşmüş oluyor. Yani hacim olarak batan hacme bakıyorsunuz, buzun hacmine değil batan kısmına. Ee, o buz suya dönüştüğünde zaten yukarıdaki iki santimetre küplük dışarıda kalan kısım büzüşerek o on sekizin içine giriyor. O yüzden de geriye kalan o on sekiz erimiş oluyor. Öyle düşünün hacim olarak. dokuz santimetre küp su olur. Yani benim kabımda artık ne var? on santimetre küp buz duruyor. dokuz santimetre küp su geldi. Bir de zaten otuz santimetre küp su var mıydı? Vardı. Kaptaki su. O zaman bu değer bakalım otuz dokuz su olacak. otuz dokuz suyun içine on santimetre küplük buzun yüzde kaçı girecek? Tabii ki yüzde doksanı, yani onda biri dışarıda kalacak. O zaman ikinci şekil olarak bunu şekle tekrar alırsam şöyle bir yani aynı aşağıya ineyim o zaman çocuklar. Bir saniye. Geldim buraya. Ne dedik? otuz vardı zaten. dokuz santimetre küpte buzun erimesi sonucunda suyum oluştu. otuz dokuz. otuz dokuzun içinde artık buz kütlemin işte şurası dokuz santimetre küp, dokuz santimetre küp, şurası bir santimetre küpü dışarıda kalacak şekilde dengelendi. İçerideki su otuz dokuz santimetre küp, üstüne dokuzu daha ekledim. kırk sekiz santimetre küp ne görüyorum? Çizgideki değeri görüyorum. İlk aynı mı? Aynı bakın. Şekil birde buza etki eden kaldırma kuvveti azalır demiş. Tabii ki azalır. Az önce e, kaldırma kuvveti V batan çarpı D suda on sekiz çarpı D su G idi. Şimdi dokuz çarpı D su G oldu. Yani yarıya düştü. biri aldım. İki kapta da su yüksekliği değişmez. Bak birinci kapta değişmediğini ispatladım. İkinci kaptakine bir bakalım. Değişiyor mu değişmiyor mu? İkinci kabımda da ilk başta elli seviyesinde sıvım vardı. Yine benim bu e, iple bağlı buzumun on santimetre küpünü erittiğimde dokuz santimetre küp suya dönüşecek. Peki geriye ne kadar kalacak? on santimetre küp buz kalacak. Bunu bir alayım.
Videoyu durdurmayı unutmuşum. Akşam şöyle bir şeyler yapmıştık. Öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük olan işte <clears throat> limon değil mantar deneyim vardı. Bu deneyi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kaldırma kuvveti deneyi, kap içinden suya bırakılan cisimlerin ve için sıvı seviyesindeki değişimler kısmı. Mantarı eklediğimde bir kapla birlikte sıvı seviyesi şuradaydı yaklaşık. Sonra o mantarları tek başına atıyordum. Evet, tekrar atalım. Yok, olmadı. Nerede mantar? Mantarın tek başına atılmış hali. Heh. Su seviyesinde bir değişiklik olmuyordu çocuklar. Yani yüzebilen bir cismi ister kabın içinde e, bırakın, isterseniz kaptan çıkarıp tekrar sıvıya atın. Su seviyesinde kap da orada olduğu sürece içerideki kap tabii ki değişmiyordu. Ama eğer böyle bozuk para ya da mıknatıs gibi batabilecek bir şeyi denersek, heh, sonuna gelmişiz deneyin. İzlerseniz göreceksiniz zaten. Evet, oyna. Sonuca gelmişim ya. Nerede? Heh. Evet, bakın su seviyesi şu kabın içinde, pet şişenin içinde bir sürü bozuk para varken şöyle şu seviyelerde bayağı bir yukarıda. Sonra ben bunu çıkarıyorum. Kabı yalnız bırakıyorum. Bozuk paraları içine attığımda seviye o iki yüz ellinin üzerindeydi. Şuralardaydı, düşmüş oldu. Yani normalde batabilecek bir nesneyi eğer bir e, kabın içinden sıvının içine bırakırsanız su seviyesinde bir alçalma oluyordu. Bu deneyi de izleyebilirsiniz dediğim gibi. Tamam ya, şimdi soruyu anladım. Yukarıyı tekrar okuyunca bu arada kutu içinde demiş. Kap dememiş arkadaşlar. Yukarıdaki şeye kutu dediği için buna kutu demiş. Buna kap demiş. O yüzden tabii ki e, şu H yüksekliğinden bahsediyor. Yani bunun değişip değişmeyeceğinden bahsediyor. Bundan bahsetmiyor. Neyse, öyle de sorabilirdi en azından. E, şimdi bakalım ne olacak dedik. Eğer öz kütlesi D X sudan küçükse D X'i kabın içine bırakırsam, yani X cismini buraya bırakırsam e, yüzmeye devam edecek. Yüzecek yani. Yüzdüğü için de su seviyesinde bir değişiklik olmuyordu. H yüksekliği sabit kalacak. E, ama D Y sudan öz kütlece daha büyük olduğu için Y cismini sıvının içine bıraktığımda H yüksekliği azalacaktı. Yani bu durumda ilk durumda demek ki yine basıncım on Pascal çıkacak. Ama buradaki basıncım, buna P üssü dersem on Pascal'dan ne çıkmalı? Daha düşük olmalı. Evet, ona ondan düşük bir şey. Şu elendi. on, ondan yüksek. Evet, Adana kaldı geriye. Yanıt Adana olabilirmiş. E, bunun da sebebi şuydu hatırlarsanız. Bir özet geçelim sebebine. Yani özeti dinlemek istemeyen varsa dinlemesin. E, başlangıçta her iki nesnenin ağırlıklarını bir sallayalım. Yani X cisminin ağırlığı atıyorum on Newton olsun. Y'ninki de dört Newton olup hacim çok küçük olabilir. Hadi yirmi Newton alayım. Büyük olsun öz kütleleri. E, hacimlerini aynı almış olayım mesela. Bir de orada ne var? Kutu var. Kutunun ağırlığı da ne kadar olsun? beş Newton olsun. Tamam. İlk durumda, birinci durumda sisteme uygulanan toplam kaldırma kuvveti, bakıyorum bak buna uygulanan, buna uygulanan yok böyle. Bak ayrı ayrı onlar suya dokunmuyorlar çünkü. Bu kabın batan hacminin tamamına, yani şuraya çocuklar. Buraya uygulanan kaldırma kuvveti F K eşittir. Her bir nesnenin, kutunun, X'in, Y'nin ağırlıkları toplamı kadar. on artı yirmi artı beş, yani otuz beş Newton. Bu yüzden yeri değişen sıvı ilk başta atıyorum şu seviyede ise şuraya yükseldi. Yeri değişen şu yan taraftaki sıvının da şunun ağırlığı da ne kadardır? Kaldırma kuvveti kadardır. Bu kuraldı. Yeri değişen yükselen sıvı diyelim. Kaldırma kuvveti kadar. İkinci durumda X'i bıraktım kabın içine. X ne yapacaktır? Şurasını silebilirim artık. Evet, X ne yapacak çocuklar? Öz kütlesi daha az olduğu için yüzecek. Şöyle tutalım. Y burada, X de burada yüzüyor şimdi. X'e uygulanan kaldırma kuvveti onun ağırlığına eşit. Yani ne kadar? Yine on Newton. Ee, bu sisteme uygulanan kaldırma kuvveti Y'nin ve kutunun ağırlığı kadar. Yani Y'nin ağırlığı yirmi yedi, kutununki de beş, yirmi beş. O zaman sistemdeki toplam kaldırma kuvveti on artı yirmi beşten yine ne çıktı? otuz beş. Değişti mi? Değişmedi. Değişmediyse ilk duruma göre yeri değişmiş. O yükselmiş sıvının hacmi değişmemiştir. Hacmi değişmediği için ağırlığı da, yani yan taraflardaki şu sıvının ağırlığı da aynı kalmıştır. Böylelikle yükseklik de aynı. H aynı kaldı. Sonra üçüncü durumda tek başına X hala burada, Y'yi attım. Y battı. Battığı için ona uygulanan kaldırma kuvveti ağırlığı olan yirmi Newton'dan küçük. Atıyorum on beş Newton. Küçük çünkü. Küçük bir şey salladım. Ee, X'in ağırlığı ve kutunun ağırlığı da bu sistemin kaldırma kuvvetine eşit. Bu kısım ne kadar? X'in ağırlığı ondu. Kutununki de beş, on beş. Sistemdeki toplam kaldırma kuvveti ne kadar oldu? on beş artı on beşten hop otuz. Yani ilk durumdan küçüldü mü? Küçüldü. otuz beşten küçük.
O zaman sıvının ilk pozisyonu buysa yeri değişen şu sıvının ağırlığı daha küçükse kapladığı yer de daha küçüktür. Yani su seviyesi artık aynı olamayacak. İlk durumdan daha düşük. H azalmış olacak. H'ın azalması da zemindeki basıncı ne yapmak zorunda? Azaltmak zorunda. Evet, bitirmiş olduk çocuklar. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Ee, K O S karma sorular dörtte görüşürüz.